Kanka bunu yapıyoruz değil mi şu anda? Ben gerçekten 200 pingle Kayle'le kite atmaya çalışacağım değil mi? Bu yaşanıyor şu an yani.
Evet, yaşanıyor, evet.
Bu, evet. Birinci level'da E skill'ini mi açayım peki bu yaşanıyorsa?
Yani <laughs>
<laughs> Zaten jungle'ız, bir de bu yaşanıyor üstüne. Birinci level'da ne açsak acaba? Q 12 saniye 15. E skill'ini açmak mantıklı geldi. O zaman bir giriş yapalım, acımızı paylaşalım. Selam Yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün lanet olsun, evet bugün sonunda yapıyoruz arkadaşlar. Elayja yeni Kayle'i çek. Bakın şunu söyleyeceğim. Kayle çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Ama 16'dan sonra 16'ya kadar çok dayak yiyor. Bunu hep söyledim. Yeni sezonda şunu diyeceğiniz çok olacak, bana güvenin. Allah kahretsin ya, yine Kayle geldi. Kayle yüzünden maçı kaybedeceğiz dediğiniz çok olacak arkadaşlar. Bizim de dediğimiz çok olacak. Çünkü karakter 16'ya kadar açılmıyor. 16'dan sonra da kabak çiçeği gibi açılıyor. Hemfikir miyiz Efe?
Kanka 0.14 Power Spike. Yasuo'dan daha kötü şu anda.
0.14 Power Spike'ı var artık, yeni 800K için Kayle diyebiliriz. Yeni böyle Hasakiler, Yone'ler Kayle olabilirler. Ama açıldı mı gerçekten güzel açılıyor. Early game'inde vesaire de pingsiz top'ta ya da mid'de nasıl oynanır bilmiyorum. Bunu tabii ki de zaman gösterecek. Ama on hit build ile kastığınız zaman arkadaşlar camış gibi vuruyor. Bugün bu videoda umarım camış gibi vurabileceğimiz bir şey olacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Şunu söyleyeyim, kasarsanız gerçekten 16 level'da belki de hiçbir şampiyonun atmadığı DPS'i atıyor. DPS'ten kastımız da saniye başına attığı hasar arkadaşlar. Canavar gibi atıyor ama bir değişiklik var galiba yanlış bilmiyorsam. Kaç level'da Efe sen daha iyi bilirsin uzaktan vurmaya başlıyor Kayle şu anda?
6.
6 level'da uzaktan vurmaya başlıyor. O zaman eskisinden de çok da fark yok diyebilir miyiz?
Öyle zaten onda.
Hayır birisi hayır bir değişiklik muhabbeti oldu ya en son bu ultisine.
Öyle zaten.
Uzaktan vurma muhabbeti değişti falan diye hatırlıyorum ben.
Tamam.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Onu bilmiyorum. Ultisini attığında damage atabiliyorsun diye biliyorum artık yanlış okumadıysam.
Tamam, ultisinde damage atabiliyorsun zaten, o yüzden bozuk. 16 level'da bozuk olmasının sebebi o, alanı da kocaman.
Hı.
Hem ultisi damage atıyor hem ulti açıkken damage atıyorsun ama sanki elinin Kayle'in uzaktan vurma muhabbeti 6'dan daha mı geçti? Öyle bir şey mi hatırlıyorum ben, mi yanlış hatırlıyorum? Oynayalım göreceğiz işte arkadaşlar, hep birlikte sizle beraber. Değişikten sonra ben de ilk defa oynayacağım. W ile de şöyle bir kendimize 30 can basalım. Oh, hayatta kaldık abi. 30 canı basınca hayatta kaldık. Güzel. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gününüz güzel geçiyordur umarım. Oğlum yakından vurması çok kötü ya. Bir küçük böyle bir hani range olsa kanka, hani ne bileyim, anladın değil mi? Hani Irelia bile bir tık uzaktan vuruyor ya böyle, tam böyle yakından vurmuyor ya. En azından öyle bir şey olsa daha tatlı olabilirmiş. Tabii ki de bu benim düşüncem. O zaman çok da bozuk da olabilirdi. Biz her şeyi kendi istediğimiz gibi olsun istiyoruz ya böyle ormanda oynarken ya da top lane'de oynarken. Herkes sevdiği şampiyonun buff'ını istiyor. Birazcık muhabbet oraya doğru gitti. Şimdi döndük ya ormana. Bu arada orman dönmesi kötü mü? İyi değil. Ama ormanda oynanır mı?
Kanka,
Kesinlikle oynanmaz arkadaşlar. Çünkü early game'de çok savunmasızsınız. Kim gelirse gelsin döver abi. Söyle kanka.
kanka orman onunla döndüysen sen, dönebildiysen.
Dönüyor dönüyor.
Bu oyunda yapamayacağın çok az şey var, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Dönüyor, ben sana söyleyeyim, dönüyor. Şuradan şöyle bir canımızı basalım. Hadi oğlum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Lethal tempom var. Vura vura lethal tempoyu burada steklersek bu fight'ta. Hadi belki uzaktan vururum lethal tempo sayesinde.
Hadi lan. Hadi lan.
Belki lethal sayesinde vurdum vallahi uzaktan vurdum.
Helal sana.
<laughs> Arkadaşlar char uzaktan vurmuyor diyenler.
Lan.
Lethal tempo ile oynayın abi, bu kadar basit yani. Beyin bedava, aldım lethal tempoyu, bak uzaktan vuruyorum. Q skill'i skill shot olmuş bu arada. Adamın üzerine tıkladığında atmıyor, onu fark ettim. Eskiden yanlış hatırlamıyorsam skill shot değildi değil mi? Gerçi benim hatırladığım da en eski Kayle'de olabilir.
Hayır ya, sen ne zamankini hatırlıyorsun kanka?
Evet ben bayağı eskisini hatırladım. Tamam, bayağı eskisini hatırladım. Giriş yaptıysak hemen şöyle bir gözlüğü çıkartalım. Arkadaşlar early'de aldığımız her bir kill bizim için çok önemli. Ama early'de bak uzaktan denk getirirsem vururum böyle iki tane üç tane. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Dövüşmüyoruz. Sadece Q'yu E'ye atıyoruz arkadaşlar. Rakip jungle'ı ya da böyle işte 1v1 atmak isteyen bir tane adamı denk getirdiğimiz zaman Q ile E'yi uzaktan vurduktan sonra mevzu kapanıyor, kaçıyoruz abi ormanımıza. Hiçbir şey yokmuş gibi. Görmemezlikten geliyoruz yani karşıda kim olursa olsun. Efe bir şey söyleyeceğim. Slow'um var.
Hocam.
Uzaktan bir hit atabiliyorum. Slow'la adamı yakalarsak yakınından da lethal tempoyu çalıştırınca uzakçıya dönüşüyorum. Yaptık mı bu sporu?
Flash'ı var kanka.
Koydum slow'u. Koydum slow'u, yapış. Yapış. Kaçmıyorum bu arada. Hop bir anda kaçtım kanka. Tamam. Gerisi sende abi. Gerisi sende. Adam baktı dedi ki bu Kayle ben tabii kanka çok kırılgan.
Ölüyordun lan.
Bundan bahsediyorum. Assassinler yakaladığı zaman acımıyorlar arkadaşlar. Direkt tek atıyorlar assassinler. O yüzden hani tehlikeli bir pick.
Asist gelir mi?
Tehlikeli. Geldi vallahi.
Geldi lan.
Vallahi geldi. Güzel güzel, gayet tatlı. Şimdi ben normalde Onit build'lerinde ilk eşya olarak arkadaşlar Guinsoo'yu önermiyorum. Ama Kayle hem AP'den hem AD'den scale olan bir şampiyon olduğu için hadi. Ah, oh.
Ne yapıyorsun oğlum orman? Ne yapıyorsun lan?
Oh. Oh, bir şeyler yaşadık ya.
Bunlar ne? Nasıl sesler ya? Ne oldu lan orada?
Bir şeyler yaşadık. Oh. Bir şeyler yaşadık.
Ben de yaşamak istiyorum ne yaşadıysan.
Gromp'la bir şeyler yaşadık.
<laughs> Gitme, gitme gel. Gitme gel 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 gel. Ah be.
Yok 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 yok, döndüm döndüm döndüm. Ne yapacaksın?
R atacaktım topu oğlum senle. R atacaktık topa.
Topa R'ye mi atacaktık? Oğlum.
Evet topa R atacaktık.
Beni bitirirlerdi kanka. Top lane'de beni bitirirlerdi. O yüzden iyi ki atmamışız. Oğlum bu şampiyonun W'su neden bu kadar çok hareket hızı veriyor ya? Biraz fazla değil mi?
O değişmiş olabilir bu arada. İşte okumadım oğlum ben de tam ya. Bizim orayı hep PB'yi okuduğumuz için. Bizim orayı hiç okumadım.
Kanka %0.08 AP'den alır diyor bu arada arkadaşlar verdiği hareket hızını. Ama kendi hali upgrade edilmemiş hali bir level'da bile %24 hareket hızı, bilmiyorum bana biraz çok geldi. Hani late'de kaç oluyor acaba? 1-1 artıyorsa hani %26 %27 falan oluyorsa okey.
Gel.
Ama şu anki hali kanka aman diyeyim.
Gel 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 gel.
Bekle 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 bekle.
Gel. Hazır mısın? Hazır mısın?
Bekle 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 bekle. Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Koş.
Koş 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 koş. Koş. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah kahretmesin, pingden çardırdı beni.
Allahu Ekber. Dur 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 dur. Dur kardeşim, beni aksiyona sokma kardeşim.
<laughs> Olmadı. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım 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 hazırım, verdim sana hızı.
Ne oldu lan adama? <laughs> Yok oldu. Benim bir dakika, kılıcın tersi mi geldi bakayım mı? Evet, kılıcın tersi geldi. Bu ne lan şerefsiz? <laughs> O ne oğlum, sinsi pençe ne lan? Ben dedim ki <laughs> kılıç.
Sinsi pençe değil ya. Onunla çıkacağım da.
<laughs> Bak benim ekranda olan da biliyorsunuz mu arkadaşlar? Kılıcı bir böyle savuruyor bir böyle savuruyor ya, tersiyle vururken dedim ki acıttı herhalde dedim. Meğer Efe.
<laughs> Kabzasıyla.
Meğer sen zırh deşme kasmışsın.
<laughs> Şeyle. Evet, aynen öyle.
Hayallerimiz, gerçek hayatta olanlar ve bizim hayallerimiz.
Sen izlemedin mi benim o videoyu?
Kanka ben senin o videoyu gördüm de izleyemedim kanka, vakit yoktu ya. Vakit bulup izleyemedim.
Kanka kesin çekme, kesin denemelisin. Kesin bak, kesin.
Ama aklımda olan videolardan bir tanesi. Şimdi 6 level olmamız lazım arkadaşlar. Fena değiliz bu arada. İnceden farmlıyoruz. Takılıyoruz. Aha.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin. Shen bir baitleyebilirse var ya.
Şen'e can bastım Şen kaçsın diye.
Güzel. Tersi kaçtı.
Uzaktan vurmam lazım. Uzaktan. Uzaktan. E geldi. İşte çaldım bekili. Oh aha uzaktan vuruyorum. Oyun bitti. Yo bak bitmiyor kanka, bundan bahsediyorum.
Aha bitti, tamam.
Bak uzaktan vurmuyor Efe. Bak.
Nasıl uzaktan vurmuyor? Vuruyorsun işte. Aha vuruyorsun da. Daha nerede vur?
E açıkken vuruyorum. E açıkken vuruyorum sadece. Yo bir dakika.
Lan vuruyorsun işte. Daha nerede vuracaksın?
Tamam vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
<laughs>
Ama bu uzak sayılmaz bu arada. Çok yakın.
Ya.
Çok yakın, ben sana söyleyeyim.
O artıyor, o artıyor yanlış bilmiyorsam zamanla.
Bu çok yakın kanka. Aa, W'yu kendime bastım, sana da verdi. Yazıyor mu? Onu üzerinde bir okuyalım abi.
Tam bir şey değil mi? Tam bir paladin olmamış mı kanka?
Aynen. Evet, Paladin olmuş. League of Legends acaba World of Warcraft hayranı diyebilir miyiz?
Paladin olmuş. Hayır. Hayır diyemeyiz. Hiçbir şey bir benzemiyor kanka. Chain Lightning'ler vesaire, statin şeyleri falan. Ben geçen birazcık demo oynadım.
Nasıl benzemiyor? Nasıl benzemiyor?
<laughs> Benzemez olur mu? Statikk Shiv okudun mu kanka? Chain Lightning diyor.
Evet. Okudum okudum okudum.
Ne kanka Chain Lightning, sen söyle.
Chain Lightning kanka işte bildiğimiz World of Warcraft'ta şaman dediğimiz karakterin attığı Chain Lightning. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler varsa World of Warcraft adında bir oyun var.
Ah, aynen öyle.
Bu oyunda LoL'le yani benzemiyor aslında. Bir tanesi MMORPG, bir tanesi MOBA oyunu ama işte baktığınız zaman bazı ürünlerin isimleri aynı, skill'ler aynı, bazı eşyalar oradaki bazı skill'lerden ya değinilmiş diyelim kanka ya. Birebir aynısı değil sonuçta yani.
Tabii canım.
Sonuçta League of Legends.
Birbirinden alıyor insanlar.
Aynen, League of Legends çalıntı bir oyun değil ama insanlar birbirlerinden esinlenebiliyorlar yani. LoL'e de o konuda hani çalıntı bir oyun muhabbeti yapmam da yaptırmam da.
Tabii ki de.
Ama benzerlikler bazı konularda var ama illaki de olacak yani oyun sektöründe zaten bu her yerde gördüğümüz bir şey. Ama sonuçta League of Legends'ın da 100 tane birebir benzeri oyun çıkartılmış bir piyasada da LoL'e de böyle bir şey denmez yani abi.
Evet.
Denmez. LoL bu konuda yapıyor işini.
Denmez denmez.
Geldim. Geldim. Bir şey söyleyeceğim. Ben vurayım ya. Beni sabitlesen olur ki. Ben vurayım abi. Ben vurayım abi. Kankam bir stana ben bu çocuğu patlatırım. Şu bir. Biz vuralım abi. Şu da 2K. Elimin tersi geldi bak. Bu sefer elimin tersi geldi kardeşim.
Ters, değil mi? Tersi geldi bu sefer.
Bu arada Lethal Tempo'yu stacklerse şu an bile kanka çok tatlı.
Alabileceğiz mi onu?
Lethal Tempo'yu stacklediği anda. Ve eşyam yok üzerinde bu arada sadece. Bu insanın küçüğünü çıktık arkadaşlar. Birazcık uzun soluklu bir maç bizi bekliyor. Full build yapana kadar. W skill'i yakınımdaki canı en düşük olan adama can basıyor. Şu an onu fark ettim. Bastığın zaman.
Oğlum bende şey yokmuş ki kanka. Smite yokmuş ki bende. Neyse sıkıntı değil be kardeşim. Bak şimdi Efe. Bak şimdi kardeşim. Az önce seni de kurtarabilirdim bu ultiyle. Lakin her gün Kayle oynamadığım için kanka sadece kendimi atmaya odaklandım. Yani her gün Kayle oynamadığımız için <laughs> Efe'cim aklıma gelmedi bu arada, kusura bakma, hiç adam kurtarma.
Ben ölmedim ki hiç bu arada ya. Nerede kurtaracaktın beni?
Şurada birisi öldü ya. Drake'in orada fight'ta birisi öldü.
Bilmiyorum ki.
Kim öldü bilmiyorum.
Görmedim bile vallahi görmedim. Ben de o kadar dalmışım ki kanka bu lige.
Ne çaldırdık bu arada?
Görmedim bile.
Bulut çaldırmışız. Çok da önemli değil.
Almış oğlum, çaldırdığımız da yok. Sen nasıl bir Halis mi? Halis misin oğlum, ne yapıyorsun lan?
Oğlum bende smite yoktu. Bizden biri almış o zaman. Kim aldı bilmiyorum. Bende smite yoktu çünkü.
Ben aldım kanka.
Tamam. İlk eşyamız dakika 11 arkadaşlar.
Almışım daha doğrusu.
İlk eşyamızı çıktık. İkinci eşya bana kalırsa kesinlikle Kraken gidilmeli. Neden Kraken gidilmeli? Çünkü kritik ihtimali de olduğu için gayet tatlı olacaktır. Normalde Onit kasacağınız zaman işte Master'dır vesairedir. İlk eşya Guinsoo'yu tavsiye etmem. Ama Kayle zaten kendi özelinde hibrit bir şampiyon olduğu için gayet tatlı. Kayle'e gidilir abi yani bu. Allah oğlum benim çocuğu kestiler bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Şerefsiz saldırısı geliyor. Bu bir. Hadi. Hadi. Kanka. Kanka. Aa, dur dur dur, tamam. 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 Peki o duvardan muvardan gelse üzerimize atlasa, bizde de ulti yok gerçi ama. Şöyle bir canımızı basalım, az basıyor, kaç baba buradan kaç. Gayet güzel Malphite'ı aradan sıyırdım çıktım kanka. Level lazım ya arkadaşlar, her türlü level lazım.
Gel ben ekmeğimi böleyim sana.
Kanka yok ya, ekmek bölmeyle olmaz bu iş.
<laughs>
Çünkü o hani böyle bir iki level lazım değil, 8 level lazım yani, anladın mı? O yüzden ekmek bölünecek bir durum yok.
Değil mi?
Max dedim ama iyi ya şu anda. Bir alamet şekli de yaptık. Şimdi buradan böyle bir top lane'de Malphite'a bir selam verme şekli. Koşu yoluna atayım dedim, adamın ultisi varmış. Okey. Şimdi dakika 13 olduğu için arkadaşlar bunu açacağım bu arada buraya. Dakika 13, 13.30 hatta bunu açmamız lazım, yoksa bunun parasını sömüremeyeceğiz abi. Oğlum kulenin dışından vuruyoruz lakin Allah kahretmesin. Kule iki tane vurduğunda amazing. Aha!
Oho!
O kadar vuruyor mu lan? Ha ulan çelik yürek ya.
O ne lan? Şamar, şamar attı kanka.
Kanka çelik yürek ya. O kadar vurmaması lazım. Ulti basardım da. Çelik yürek bir anda zınk diye patlayınca evet ona bir şey yapamadık. Olsun arkadaşlar ya. Sıkıntı değil. Enti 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 enti. Şuradan para almamız gerekiyordu. Ultiyi daha güzel bir yerde basarız. Yani inşallah. Arkadaşlar gitsek bunları keser miyiz? Burada ward varsa işimiz zor.
Kanka bir şey diyeyim mi? Onu yedin bence sen onları ya.
Kanka. Bir şey söyleyeceğim. Açtım ya. Yok ol. Aa açamıyorum ultiyi R'ye basarak. Neden? Çünkü başkasına da basılıyor değil mi? Allah kahretmesin. Alt R yapmam gerekiyor.
Alt R yapacaksın aynen.
Evet. Açtım R'yi ya diyorum.
Tamam, okey. Arkadaşlar her gün Kayle oynamıyoruz her.
Ne zamandır oynamıyor ya Kayle'la?
Kanka bir tane Kayle Jungle videom var. Belki 1,5 sene önce falan, biliyor musun? <laughs> Çünkü ormanda oynanabilecek en troll şampiyonlardan bir tanesi. Hiç alakası yok yani. Warwick alsan oynatmazsın. Talon alsan oynatmazsın. Kha'Zix alsan oynatmazsın. Shaco alsan oynatmazsın. Ne bileyim Kayn alsan işte gölge olacak olsan yine oynatmazsın. Yani bilmiyorum. <laughs> Ultra'ya yapmam gerekiyor değil mi? Doğru. Olsun, bunlar en güçsüz olduğumuz dakikalar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Efe beni koştur.
Hazır mısın?
Beni koştur kardeşim.
Dur dur, gel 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 gel.
Bak beni koştur.
Range'deyiz, range'deyiz. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Önden ben gideyim, önden ben gideyim.
Hadi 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 hadi.
Unstoppable'ız, unstoppable'ız.
Hadi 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 hadi. Hadi insan gibi vurmuyorum, hadi hadi. Bu arada gerçekten insan gibi vurmuyorum şu anda iki eşyada. Cayır cayır vurmaya başladı. Çektik mi kanka bunu?
Unstoppable.
Çektik mi bunu?
Çarpım var mı?
Çarpım yok. Yo var. Çarpım var kanka, sıkıntı değil.
Var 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 var.
Çektik mi? Çektik mi? Aha verdim hızı, verdim hızı.
Kanka çok çok güzel.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Birazcık eli ağırlaştı galiba benim şampiyonum. Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Bir dakika.
Hmm.
Tamam tamam tamam. Verdim oğlum hızı. Verdim oğlum hızı bir anda, bir anda, bir anda, bir anda.
Oo, hadi bakayım, helal lan sana.
Hadi bakayım.
Nasıl senkronize olduk oğlum öyle?
Kanka ben anladım seni.
O flash atacağımı anladın değil mi?
Sen çünkü sen bir sağ yaptın, bir sol yaptın. 10 yıldır seninle oynuyorum, ben anladım senin hareketi. Ben anladım hareketi, direkt verdim. Oha, oha çar dönüştü Efe. Efe çar dönüştü. Bismillahirrahmanirrahim. Beni kimse tutmasın.
Kanka koş.
Konko. Konko dönüştüm. Kanka hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Koş. Kanka vurduğum hasara bak.
Evet, evet. Ben şu an gezebilirim yanında.
Demek ki dakika 11'e kadar arkadaşlar. Acı çekiyorsunuz dakika 11'den sonra. Şıpıdık şıpıdık şıpıdık. Kanka bir farm itebilir miyim? Şöyle bir iteyim abi farmı bir. Tamam gayet güzel, gayet güzel. Buna demek ki hidra falan almaya gerek yok. Gayet güzel vuruyor. Aha! Kanka bu ne? Kanka Ledel stacklendiğinde, bak çocuğun skill'leri yoktu yüksek ihtimalle Kayne'in. Ledel stacklendiğinde şu anda 2 tane Onit eşyam var arkadaşlar. 3 değil yani. Birazdan mahvolmuş da alacağım ama Ledel stacklendiğinde hasar çok tatlı be abi. Gerçekten hasar çok tatlı. Şöyle bir Malphite'da da deneyelim. Kendisi tank. Üçüncüyü vuralım bir. Gayet güzel. Ölmem bu arada kanka. Yaşa! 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 Oh. Oh. Oğlum eli durmuyor. 2.40'la vuruyor. Eli durmuyor. Hemen dönelim arkadaşlar. Hatta dönmeyelim. Şu kuleyi bir sökelim ya. Dönmeden kuleyi bir sökelim. Ya Pink var ya kanka, yönetmesi çok zor ya Pink'te.
Çok zor, çok zor.
Gerçekten.
Benden de isteniyordu. Çekmememin sebebi bende jungle gibi bir şey yok kanka. Lane'de var ya. Daha 0-15 oynayan Kayle görmedim kanka.
Evet, lane'de oyna. Burada var mı bir ihtimal? Kongo! Onosunun Niko!
Neredeyse değil mi? <laughs>
Onosunun Niko diyorum, başka bir şey demiyorum. Var mı bir ihtimal dedikten sonra adama çıkan hasarı görmen lazım. Mahvolmuş bitse adam ölüydü bu arada.
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar ben şunu hep söylüyorum. Efe'ye de videoya girmeden önce söyledim. Bu şampiyona ağzıyla kuş da tutsa birçok şampiyon şu anda tek atıyor. Ulti ile yaşayabilir. O yüzden ulti bastığında Kayle'in can çalması gerekiyor. Ki canını fullleyebilmesi gerekiyor. O yüzden kana susamış kesinlikle şart. Kesinlikle kana susamış şart. Ama şimdi mantık çerçevesinde düşündüğün zaman full on hit kastında hasarın ne kadar maksimum olursa olsun Rabadon da yarıyor. Çünkü Rabadon aldığın zaman Guinsoo'nun hasarını arttırıyor. İşte Kraken'in hasarını arttırıyor. Ama Yani mahvolmuşla da asla can çalamıyorsunuz. Bir kanoslamış kesinlikle lazım. O yüzden ben şu anda bir tane kanoslamış hemen çekeceğim abi. Serisinden bir kanoslamış çekeceğiz. Çünkü kritikten aldığı için de arkadaşlar hasar güçlendirme Guinsoo hem oradan artacak hem de ekstra AD'siyle can çalmasıyla bizi hayatta tutacaktır. Bir kanoslamış alalım. Sonra bu build'in geri kalanını ince ince tartışalım.
Değiştiririz gerekirse ya.
Nashor da gerekiyor.
Selçuk.
Rabadon da gerekiyor. Ama Runaan da çok tatlı olur kanka. Çünkü lethal tempoyu stacklediğinde aynı anda 5 kişiye vuracaksın. Bence hiper carry yapar Runaan bunu şu anda. Baktığında.
Ya o kadar iç içe bir fight olursa evet de ya bilmiyorum olur mu. Ama Nashor bence kesin kanka. Yine sen bilirsin.
Tabii canım, zaten lazım. Zaten lazım. Ama bu sefer de 4 tane de gerek var mı onu düşünüyor insan yani. 4 tane eşyaya, 13 eşyasına. Ama lazım. Evet, hasarını bufflıyor bayağı deli gibi. Daha 16 level değiliz bu arada arkadaşlar.
Ejderimiz 40 bu arada. Daha ejderi kanka.
Tamam, severiz. Kanka elim şu an çok hızlı.
Sigara mı içiyorsun?
Birazcık gidip Malphite'a biraz vurmak istiyorum. 236 zırhı var.
Valla tank kanko. Birazcık tank bakayım.
Kanka bak, hareket hızımı çalıyor ya.
Aa,
O bozuyor, yakalayamıyorum. Ama vurduğumda...
kanka vereyim ben sana o hareket hızından.
Ha, versene bana bir hareket hızı. Bir hasarımı görmek istiyorum.
Şurası ward'lu ama bir dakika. Gel. Ben giderim ki onunla.
Hadi. Hadi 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 hadi.
<laughs>
W bastım, ben de peşinizdeyim. Of. Bir tık fazla mı vuruyor?
Çok vuruyor, çok vuruyor da şey ejderi kaçır.
Bir tık fazla mı vuruyor? Bir tık fazla mı vuruyor? Tamam. Ejderi alıyorlar. Alsınlar ya kanka. Hediyemiz olsun.
Yetişemeyiz ya. Bak hediyemiz olsun, aynen aynen.
Alsınlar alsınlar. Aynen. Ben bir hasarını görmek istiyorum da çarın.
Malphite varken biraz kötü oldu biliyor musun bu arada? O Malphite'a.
Evet, Malphite varken o ejder kötü oldu.
Aynen aynen aynen.
Dövüştük mü peki Efe bunlarla? Ne diyorsun?
Kanka her türlü bak ölümüne kanka. Diyecektim bizimkiler birini indirdi. Ben yedim en azından.
Bir tane vurayım mı?
Yoğumuyla geliyorum.
Aha! Oğlum bu pinkte de mi be?
Amanın.
Hadi be oğlum Efe, yakala be birilerini be. Verdim hızı. Kanka adamlara vurmam lazım. Adamlara ama kaçıyorlar adamlar. Gel gel biz de çıkalım. Ben şurayı bir iteyim, canımı doldurayım kanka bir.
Ben bir besleyeyim hemen kanka.
İşte şundan bahsediyorum arkadaşlar. Mahvolmuşun doldurduğu canı görüyor musunuz? 20-20. Ve farm'a vuruyorum, adamlara değil. Adamlara vursam belki 10 gelecek yani. Adam akıllı bir şey doldurmayacak. Arkadaşlar 16'ya rushlayalım biz. Bir gücünü görelim şampiyonumuzun. Arkadaşlar işi gücü bıraktım. Ormana yattım. Sadece 16 rushlamaya çalışıyorum şu anda. Bütün olayım 16 rushlamak. 16 olalım, görelim istiyorum. Ne oluyor, ne gidiyor. Aha. Aha. Kanka çok vuruyor. 16 değilim, çok vuruyor. 16 olmak üzereyim Efe. Bak 16 olmak üzereyim. Ama hayvan gibi de farmın içinden geçtik ya. 24 dakika 220 farm arkadaşlar. Kanoslamışım da geldi. Artık can doldurma konusunda da bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sanki Runaan alsam hareket hızı vesaire çok tatlı olacakmış gibi son eşya olarak. Bakalım şöyle bir. Nashor aldığımızda ne veriyor? Arkadaşlar Nashor alırsak kastığımız AP'nin %20'si kadar 10 it ekstrası veriyor bize. 15 artı %20 diyor. AP'm 30. Runaan'a bakalım abi. Runaan'da direkt 30 veriyor. Son eşya ben Runaan diyorum. Anladın mı mantığı Efe?
Olabilir olabilir olabilir.
Rabadon almadığım için. Ha, eğer ki sapıklık yapacaksak, eğer ki ayakkabı satılırsa Nashor olabilir. Bu sefer Nashor Rabadon çevrilebilir. Ama yine de Runaan hiper carry yapma eşyası diyebilirim.
Orada beni bekle bu arada.
CC'lerini atmasınlar kanka. Aha güzel yer.
Atsınlar.
Geliyorum geliyorum.
Atsınlar kanka.
Çok güzel CC yediler kanka. Tam senin yerin.
Kanka. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bak o slow'u falan bozuyor Morgana'nın ama normal vurmuyorum şu anda. Onu fark ettim kanka. Bu arada 16 level'dan sonra oynaması da çok keyifli. Sanıyorum ki şu oto ataklar vesaire olsun izlemesi de çok keyiflidir arkadaşlar. 16'dan sonra yani şu an oynadığım en keyifli charlardan bir tanesi diyebilirim. Baktık mı bir de o zaman? Aha.
Bak bak.
Aa nasıl dodge'ladın lan onu? Öyle bir şey mi var oyunda? Efe yetişmeye çalışıyorum. Verdim hız oğlum. Kanka. Kanka. Kanka.
Kanka burada.
Kanka.
Bas kendine, bas kendine.
Kanka bu ne? Oğlum bana vurun. Yok mu başka adam yok mu?
Dövüştük biraz. Bana vur, bana vurun.
Bana vurun kanka bu ne?
<laughs>
2.64'te vuruyorum. Runaan bitik değil. Kanka Kayle varsa bak karşıda Kayle varsa asla maçı uzatmayacağız ya önümüzdeki sezon. Yok gülelim, eğlenelim, kastık, öne geçtik.
Yok.
Arkadaşlar iki daha vuralım. Hasarı görelim. Zaten şu kostüm birazcık değişik bir kostüm olmuş. Şeytana benziyor. Hiç melek gibi falan da değil. Direkt arkadaşlar open oynayacağız yani karşıda Kayle varsa. Ben onu anladım şu anda yani.
Şu an bizim bot lane oyundan komple çıksın. Sen tek baş.
Direkt taşırız. Evet.
Evet. Kanka ben sadece önünde dursam Shen'le birlikte yeter. Öyle bir kere şu anda.
Değil mi?
Evet.
Evet. Hiper carry ya. O yüzden Runaan alacağım kanka. Birine vururken diğerleri de ölsün istiyorum. Farm itme gücüne bak oğlum. Vahşi Hydra var sanki üzerinde. Bu ne? Runaan'ı çekelim arkadaşlar. Sıvışma potu da olabilir. İyileşme potu da olabilir. Ben Runaan'ı aldım. Bir tane de şuradan iyileşme potu alalım. Devam. İki kişi. Üçümüz. Girdik mi oraya kanka?
Bekle beni bekle. Girdik kanka, girdik kanka, girdik kanka. Bum.
Hadi oğlum. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim Efe.
Kanka tara. <laughs> Çocuklara ne oldu lan?
Kanka bismillahirrahmanirrahim. Yok mu hız?
Bak kaçıyor kaçıyor kanka, kaçırtmayacağım.
Hız yok mu? Hız yok mu? Hız yok mu? Bu ne lan?
Burada da var. Ben yedim. Slow veriyor.
Slow'u çok bozuyor beni. Koşmaya çalışıyorum. Slow'u.
Ben de aynı durumdayım. Ben yani.
Kanka adama maşallah diyorum ya bak. Attığı hasara maşallah diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bir dodge. Bir dodge atarsam ama bir dodge atarsam.
Aha sıçtı bu sefer. Bu sefer sıçtı.
<laughs> Bir dodge atarsam. Bir dodge atarsam sıkıntı çıkar abi. Kanka inanılmaz ya. Bak gerçekten inanılmaz. Dakika 16'ında level 16'dan sonra hileye dönüşüyor. Şimdi Efe diyor ki kesinlikle Nashor alman gerekiyor diyor. Ben şunun bilincindeyim. Ben o build'i denedim kanka. Baron bile alırken solo canı çıkıyor. Üzerinde eğer ki lifesteal yoksa Efe. Ve Kanoslamış da deli gibi can çalıyor. E şimdi baktığında Nashor güçlendiriyor ama yeni Runaan'ın da Nashor'dan çok aman aman bir farkı yok. O yüzden ben Kanoslamışsız bu şampiyonun oynanmayacağına en azından 1-2 tane lifesteal eşyasına muhtaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu tabii ki de benim kendi görüşüm. Efe full on hit yapalım diyor ama tek yer çar. Onu da gerek yok.
Böyle yapalım. Bu şekilde gösterdin ya.
Tek yer.
Şimdi satalım iki tanesini.
Evet.
Nashor artı Rabadon alıp bir de öyle bakalım damage'ine kanka. Ben damage'e bakmak istiyorum.
Ha sen anladım.
Benim derdim o.
Demeçte sıkıntı yok ya şu an. Her türlü Allah ne verdiyse tokat atıyor yani.
<laughs> Evet.
Ayakkabı satılıp Nashor alınabilir çünkü 472 ile koşuyorum. Nedenini bilmiyorum. Yani hareket hızı da fazla çarın. Ha gerçi üzerinde Runaan falan var. Onlar da %7 hareket hızı vesaire veriyor. Bir o zaman gideyim satayım geleyim, bekle.
Çıktık mı otopa be?
Bekle satayım geleyim kanka.
Ha tamam. Ben de attım. Es birlikte koşalım oradan barona.
Ayakkabıyı satayım, Nashor alayım.
Tamam.
Ama Rabadon alsam daha fazla bufflayabilir bu arada. O da bir gerçek. Bir dakika ona bakacağım. Kanka 120 arkadaşlar birlikte bakalım. 30 466 120 30 466. Ne dedi? 120 bu değişmedi kritikten aldığı için. 466'sı 633 oldu Kraken'in. Bunun da 30'u değişmedi kanka. O zaman sadece bir tanesini bufflamak yerine her oto atağımı bufflayacak olsa 41 olur. Buradan da gelirim kanka, bir tane bundan alırım. Yani en mantıklısı bu gibi Efe. Aa baron giriyorlar.
Aa Neş girdiler, Neş girdiler, Neş girdiler. Koş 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 koş.
Baron giriyorlar. Allah'ım en sevdiğim sahne.
Koş koş koş.
Efe iyi iyi yerde bas kanka, tamam mı?
Kanka hiç merak etme. Kanka hiç merak etme.
Hadi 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 hadi.
Direkt baronun içine doğru basacağım.
Bas bas, alacaklar alacaklar, bas.
Geldi. Bastım. Koş. Alsınlar ya. Biz onları alalım yeter.
Kanka bıraktım oto hataya. Kanka bıraktım oto hata bıraktım Efe.
Kanka vur vur.
Kanka oğlum tavır gibi vuruyor, tavır gibi, ne alaka?
Bu ne oğlum?
<laughs> Ultiye bastım, oto hata bıraktım arkadaşlar. Zaten bu pingle kaytı maytı hikaye abi. Oto hata bıraktım abi. Tavır tavır, yemin ediyorum tavır. Bir test yapalım ya. Bir Malphite gelsin, bir damage testi yapalım Malphite üzerinde, ne diyorsun?
Olabilir olabilir. Ama bence bitmesin. 30 dakika daha kanka. Zaten çok katılacak yer var. Farm var. Şey yapalım. Dediğim gibi para kas biraz. Zaten penta attım. Para gelmiştir. Sat bir dediğimi yap bir.
Runaan'ı mı sat diyorsun? Ama Runaan penta attırdı oğlum az önce, görmedin mi?
Hayır oğlum. Kana susamış sat. Rabadon al onun yerine.
Kana Susamış'ı sat, Rabadon al onun yerine diyorsun.
Evet.
Ha. Ha sen Kana Susamış istemiyorsun.
Kana susamış.
Arkadaşlar Efe Kana Susamış sevmiyormuş.
Evet.
Tamam. Yapalım. Yapalım ama demin ölürdüm mesela bak.
Ya Onik'ten niye vazgeçiyorsun? Boş ver onu.
Deminki pozisyonda ölürdüm. Kesinlikle lazım arkadaşlar. Limit test olsun. Biz size gösterelim ama ben kesinlikle oynanmayacağını iddia ediyorum bu arada. Çok kırılgan çünkü kanka çar. Direkt düşüyor. 2-200 canı var oğlum.
ADC işte kanka.
Ha ADC'den daha beter.
ADC sadece çok fazla ADC.
ADC'lerin 2300 oluyor canı. 2400 olan ADC var can olarak. Bunun daha beter kanka. Hepsinden daha beter.
Evet. Aa geldiler bu arada. Şu fight'ı alalım istiyorsan. Ejder alacaklar çünkü.
Kanka çok vuruyor. Her şeyi 3 atıyorum şu anda. Tamam.
Benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Buradan koşturacağım seni. Şu orayı wardlayacaklar. Dikkat et.
Wardlatmam wardlatmam. Kafama ulti atacak kanka şey Malphite.
Malphite değil mi? Hazır mısın? Girdim.
Başladılar, hadi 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 go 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 go.
Girdim girdim girdim.
Tamam hiç sıkıntı yok. Çok okeyiz, çok okeyiz, çok okeyiz. Çok okeyiz. Taramalı tüfek babacım, taramalı tüfek.
Bu neymiş ya? Bu neymiş?
Kanka oğlum ultideyken kesiyorum ki zaten herkesi.
Evet. O işte çok bozuk zaten.
Dönüyorum Rabadon'a.
O çok bozuk zaten.
Evet ultideyken kesiyorum kanka. Bak ultiyi atıyorum, ulti bitmeden adamlar ölmüş oluyor kanka. Ama Runaan kesinlikle şart arkadaşlar, onu görmüş olduk. Dönelim Rabadon'umuzu alalım Efe'nin dediği gibi. Bir tane daha AP eşyası alayım. Bir buff'ı görelim abi.
Runaan Hurricane. Yani.
Kanka bu max ya. Hani 10 hit ayarında şu an bu max. Hani buraya aklın sonu koyarsın ama hiçbir şey çıkaramazsın. Şu an üzerimdeki eşyaların hepsi aklın sonundan daha güçlü. Hareket hızıma bak. Oğlum bu sezon hareket hızları uçuyor. 420 ile koşuyorum.
Evet. W basınca ne oluyor?
Daha da kötü oluyor.
Basınca mı?
600'e çıkıyor kanka.
550. Evet.
563 falan oluyor. Yani hareket hızı konusunda bu sezon birçok şampiyon ayakkabısız oynanılabiliyor. Bu da tatlı olmuş. Kanka şu an Malphite'a vesairesine.
Dur dur dur. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Gel. Gir. Gir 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 gir.
Ne?
Ne oluyor lan?
Ne? Ama bak can dolmuyor. Aha! Aha!
Kanka canı dolmasına ihtiyacım mı var? Canın dolmasına ihtiyacım mı var?
Aha! Aha!
<laughs> Oğlum.
Aha!
Kanka normal baksana. Kanka tereyağı tereyağı.
Kanka! Canı dolmuyor ama bak onu konuda hemfikir olalım, canı dolmuyor. Mahvolmuş, doldurtmuyor kanka canını. Bak farmda bile dolduramıyorum canımı. Canımı farmda bile dolduramıyorum arkadaşlar. Abi ama inanılmaz bir şampiyon ya. 16 level'dan sonra oynadığım en zevkli şampiyon olabilir. Yüksek ihtimal bu bir önceki jungle videosunda bunu söylemişimdir. Ya 16'dan sonra zevki apayrı ya. Kestik mi o zaman çocukları? 260 can basıyor.
Yetişecek mi?
Rabadon aldığımız için canı da arttı. %75 movement speed veriyor Efe. W.
Evet. Zaten AP'nin olayı o ya.
%75.
AP'den çok büyük daha scale oluyor ya kanka.
Evet.
Aa girdi girdi.
Kestim lan. Kestim lan.
<laughs> Hayır.
Kestim. Ya en azından kestik.
Hayırlısı.
Elayja ölçünü yaptık. Bitir kanka. Bitir. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. Kanka 80k atmış çar Efe. 80.300 hasar atmış. Ne kadar iyileşmişiz? İyileşmeye bakalım arkadaşlar bir de. 23k iyileşmişim. Dediğim gibi şampiyonun iyileşme konusunda bir tık bir özrü var abi. Pek güzel iyileşemiyor. Aldığımız hasar çok değil. 35k'ya 18k. Zaten fazlasını aldığınız zaman düşüyor küt diye. Ultisi güzel. Yani ultisinin o ulti açtıktan sonra ya aslında Kayle'i güçlü yapan şey ne biliyor musunuz? Karakter çok kırılgan. İşte ne bileyim CC vesaire bir şey yediğinde tık diye tek yiyebiliyor. Ama eğer ki fight'ta lethal temponun stackliyse ultiyi açarsanız ulti kapanana kadar herkesi kesiyor. Üzerinde özellikle Runaan varsa tam bir hiper carry. Bize çok maç kazandıracak, çok da maç kaybettirecek. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Umarım maksimum limit testini istediğimiz her şeyi gösterebilmişizdir arkadaşlar. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efe'cim eline sağlık. Diğer gelen kardeşlerimin de eline sağlık.
Kankacığım eline ayağına sağlık.
Seviyorum sizleri. Hoşçakalın.